Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılının, e, ilk kuzu göbeği mantarlarını, e, Allah'ın izniyle bulduk. E, Mart ayının ortalarındayız ve burada ormanda kuzu göbek mantarı avına çıktık ve bir tane kuzu göbeği denk geldik. E, muhtemelen bunun, e, bundan birkaç tane daha burada olabilir. Her sene sürekli olarak bu bölgeden kuzu göbeği mantarı topluyorum arkadaşlar. Mantarı toplarken her zamanki gibi şöyle bir silkeleme yapıyorum ki sporlarını daha iyi bir şekilde döksün, dökül-, dökülmeyen sporlarını döksün. Şöyle çok köklemeden kökün dibinden arkadaşlar ee, bu şekilde kopartıyorum ve bunu sepete koyuyoruz arkadaşlar. Ormanda dolaşırken, e, sepetle, e, sporları dağılsın ki, e, kuzu göbeği mantarını sürekli bulalım. Bakın şöyle gidelim. Aramaya devam edelim arkadaşlar. Bakalım bir tane daha şurada var. Bu biraz daha büyük. Yani şu an bunlar sporlarını bırakmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü gayet büyük bir mantar. Şu şekilde hasadını gerçekleştiriyoruz. Mantarlarımızı aldık arkadaşlar. Ee, kuzu göbeği mantarının, e, kavurması olsun, közlemesi olsun, e, kaynatıp haşlayıp suyunu tüketebilirsiniz. Aynı şekilde tuzlayıp ya veya tuzlamadan da bu şekilde haşladıktan sonra tüketebilirsiniz. Ee, birçok, e, alanda kullanım kolaylığı sağlıyor ve kullanılıyor. Sağlıklı bir mantar, e, şifa deposu, herkese tavsiye ederim. Toplaması ayrı bir güzel, yemesi ayrı bir güzel arkadaşlar. Evet, toplamaya devam ediyoruz.